Toptan Giyim Trikocum.com 2015 yılı ilkbahar yaz koleksiyonu modellerimizden krep grubu ürünlerinden bir modelimizi şu an görüntülüyorsunuz. Kumaş kalitesi olarak gayet üst seviye. Kumaşımız böyle tiril tiril. Şuradan da bak görebildiğiniz gibi şu hareketten. Bu şifon değil. Böyle baktığımızda elimi göremediğinize göre ben de göremiyorum. İç göstermiyor. Krep kumaş deniliyor buna, yanlış hatırlamıyorsam. Düğmesi, bakın burada bu düğmeleri var. Şöyle üstte ayrıca bir pat yapılmış ve o düğmeyi kapatıyor. Alt tarafta da şu çizgilerle uyumlu olacak şekilde siyah kumaşla aşağıya doğru bitirilmiş. Bu kolu apolet var mı diye bakıyorum. Apolet yok. Bu normal böyle uzun kollu olarak giyiliyor. İki rengi var. Kırmızı siyah ve siyah beyaz. Zaten en çok giden iki kombin bu. Bu model böyle iki renk olarak yapılmış ve çok şık, çok hanım hanımcık, ofis ortamında, iş ortamında gibi böyle kendini çok iyi ifade edebilecek, yani giyen kişinin kendini içinde rahat hissedeceği bir ürün, iyi hissedeceği bir ürün. Bayramda, seyranda, her türlü özel günde giyilebilecek, nişanda, düğünde, altına tabii uygun bir tamamlayıcıyla birlikte. Güzel bir ürün. Trikocum.com olarak hayırlı işler dileriz.